Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuncak açma videosuyla karşınızdayım. Çiçeği koyalım yana. Bugün LOL Surprise paketi açacağız. Bu gerçek LOL değil tabii ki. Benim kendi kağıttan yaptığım bir LOL Surprise değil mi? Dış ses.
Evet.
Bu arada dış sesle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu an kamera arkasında olan kişi gerçek dış ses değildir. Benim annem. Yani evde çektiğim videolarda dış sesin sesi değişirse o kişi gerçek dış sestir. Şu anda annem çekiyor. Evet. Hazır mısınız? Bu seriye yeni başlıyoruz. üç, iki, bir. Woohoo! Hemen kurdelelerini alalım bunu buradan. Ve şimdi kurdelelerimizi aldığımıza göre paketi açabiliriz değil mi?
Evet.
Bantları çıkardık. Şimdi en heyecanlı kısmındayız. Açalım mı? üç, iki, bir.
Evet.
Kestim mi? Kesmedim. Şimdi bunun en üstüne gidiyoruz ve buradan açmaya başlıyoruz. Hadi arkadaşlar açalım mı? Bir önceki oyuncak açma videomdan farklı bu. Daha değişik. Bu daha da emek sarf ettirdi gerçekten. Bu daha zordu yani yapması. Woohoo! Konfetiler. Burayı tamamen açmak ve yırtmak istiyorum. <laughs> Açtık evet. Şimdi buradan LOL Surprise etiketimiz çıktı.
Daha var mı? Şöyle yaklaştıralım.
Evet, içinde konfeti kalmasın, hepsi çıksın. Şöyle bunları alalım. Çok güzel oldu konfetilerimiz. İçinden işte LOL etiketleri çıkıyor böyle.
Bir dakika göster bir daha. Bir daha göster.
Evet, görünmedi. Şöyle.
Aha. Tamam.
Ve içinden bebeğimizin şekli çıktı. Bu bebeğimizin şekli.
Hmm. Nasıl acaba? Çok merak ettim ben.
Bu arada arkadaşlar bebekler tamamen el yapımıdır. Yani bebekler kağıttan yapıldı. Ben çizdim ve kestim. Boyadım. Ay açamadım şuradan. Kes Azra, kes kes. İçinden bebeğimizin adı çıktı. Alexa. Böyle ma mavi pembe, mavi pembe diye. Ben mavi pembe renklerini çok uygun buldum bebeğe. Bebeği açınca siz de göreceksiniz şimdi zaten. Evet, bebeğimiz açıldı ama bebeği göstermeyeceğim daha içinde çünkü şey sürprizler var.
Sürprizler bitmedi.
Ha, bitmedi. Ve İçinde böyle bir şey artı etiketi çıktı. Böyle şey yapma etiketleri tüm LoL'lerde çıkıyordu biliyorsunuz.
Yaklaştıralım mı onu biraz?
Ben de bu yüzden böyle bir etiket yapma görevi duydum. Ve zaten surprise. Ve şimdi bebeğin şeyini göreceğiz. Hmm.
Hmm, bunu böyle yakından bakalım.
Bebeğin kendisini değil.
Şöyle tutuyorum.
Bebeğin
Güzelce görünsün.
Bebeği göstermeyelim, çıktı o. Bu da bebeğin biberonu. Şöyle göstereyim.
Şöyle yakından.
Şimdi bebeği çıkıyor. üç, iki, bir.
Vay. <laughs> Şuraya koy istersen yere, iyice güzelce çekelim.
Bebek. Yani bebek bu şekilde.
<clears throat> Çok güzel.
Şeyini de verelim. Çok güzel değil mi?
Hmm, bayıldım.
<laughs> Ama zaten bebeğin şekliyle de birebir uyuşan kalıbımız. Arkadaşlar bunlar yeni seriler, neden derseniz yani şeyin ilk oyuncak açılımının ikinci bölümü gelmedi. Çünkü ben yeni bir seriye başlama gereği duydum. Ve burada da böyle bir paket yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.